Evet.
Hiçbir geçerliliği yoktur. Bunu da buradan söylemek istiyorum Seda abla.
Evet. Bir son dakika gelişmesi. Ekran başındaki değerli izleyicilerimiz son dakika. Ne oldu? 4.5G ile Hatay'a bağlanıyoruz. Murat'ın olduğu iddia edilen çocuğun anneannesi Servet Hanım karşımızda. Servet Hanım merhaba.
Merhaba. İyi yayınlar Seda Hanım.
Nasılsınız? Teşekkürler. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. İyi Servet Hanım. Şimdi Servet Hanım
Sizden de.
izlediyseniz Havva Nur'un babası ve annesiyle sizin ailenizden birileri kontağa geçmiş, görüşülmüş, denmiş ki Murat'ın bir çocuğu var bizim ailemizde.
Evet. Evet.
Murat çocuğuna sahip çıksın.
Evet, doğru.
Peki siz anlatın efendim.
Doğru.
Murat tanıyor musun hanımefendiyi?
Var çocuğu.
Tanıyorum tabii canım ya. Ben tanımam demem ki hiçbirini.
Tanımaz olur mu? Kapımda yemek yedi.
Ne ağası ya Yılmaz abi?
Yok kötü bir şey demedim, tanıyorum dedim.
Seda Hanım, benim
Adam diyor ya bir ilişkim vardı diyor.
kızımla evliydi.
Bunlar böyle işte Seda abla.
Hatta evleri de var, ev tutuldu buradan.
Babamın yüzüne de gülerler gülerler, arkadan küfür ederler.
Bir dakika, bir dakika. Servet Hanım duyamadık.
Buradan ev tutuldu.
Evet.
Beraber oturdular. Ondan sonra benim kızım hamile kaldı. Anlaşamadılar. Çalışmıyor. Benim kızım bulgur parası veriyor, gidip almıyor bulguru.
Para konusu ne alaka onu anlamadım ben.
Çalışmadığı gibi. Sonra
Güzel. Murat böyle yaparsan olmaz ki.
benim kızım
Haklıyken haksız olursun Murat.
Ya abla ne alaka bunlar ne
9 ay geç geldi.
Ama dur dinle, dinle cevap versin.
alakada?
Servet Hanımcığım.
Benim kızım
Ses gidiyor geliyor.
erken doğum yaptı.
Servet Hanım. Konuşamıyoruz. Nasıl olacak? Tekrar mı bağlasınlar? <clears throat> Bir kontrol edin.
Bunlar böyle işte Seda abla. Babamın yüzüne gülerler gülerler, canlı yayın açarlar, babamın arkasından küfür ederler.
Ne işin içine düştük arkadaş?
Ya sabır ya sabır Allah'ım sen bana.
Ama Murat sen eğer sakin olmazsan haklıyken haksız durumuna düşersin. Oğlum dinleyeceksin, tek tek cevap vereceksin.
Yok ben dinlerim ama işte cebine para verdik bulgur al diye gitti parayı bulgur almadı şuna. Ben evlerinde kalmadım bilene kalmadım. Orada ev tutulmuş diye. Ya ben gene söylemek abla ben hala bak söylemek istemiyorum yani.
Bunlar öyle deme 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 böyle şey. Yok yok söyleme zaten.
Ev tutuldu deniyorsa o da ispatlanır. Ev tutmak da yine belgeli bir şey. Ya da o birlikte ev tuttuysanız o hanımefendiyle evi kiraya veren insanlar da konuşurlar. Ya bunu
Ama işte amaçlarına ulaştılar işte.
tabii onlar da konuşur.
Star TV, Star TV. Alın size Star TV.
Meşhur oldu.
Bağlandınız bak, meşhur oldunuz. El sallayın şöyle bir. Aile boyu. Şöyle fotoğraf çekinin.
Bağlayın. Servet Hanım'la konuşmak istediğim, sormak istediğim şeyler var. <coughs> Bağlanmasını bekliyoruz tekrar. Ev tutuldu, acaba o evde oturdular mı? Kızımla evliydi diyor, resmi nikah var mıydı?
Evet.
Bunların hepsini Servet Hanım'dan öğrenmek istiyorum. Belli ki Servet Hanım'ın anlatacağı çok şey var. Havva Nur da diyor ki zaten bunları babama da anlattılar. Tamam, bize de anlatsın.
Gizem 10-15 gün Karaman'da durdu, sonra gitti. Ben kovaladım dedi Gizem. Sonra yaptıklarına dayanamadım, ben kovaladım evden dedi. Ondan sonra başka başka.
Murat sen sakin olacaksın. Sakin sakin dinleyeceksin. Haklı olduğun, haksız olduğun tarafları kabul edeceksin.
Yok abla, ben dinlerim ben.
Anlatacaksın.
Ama bazı kelimeleri yani
Oğlum senin Havva Nur'dan önceki bir durumun konuşuluyor. Sakin sakin dinle. Bulgur almaya gitti. Yok bilmem. Bunlar önemli değil. Önemli olan detayları konuşacağız. Servet Hanım anlatıyor. Dinle sen. Bağlıyor muyuz? Peki. Bu arada senin söylemek istediğin var mı? Yani Havva Nur dün bu tavrı koyman bir derece şöyle iyi oldu. Belki de bunlar tam sana yönelik yapılan şeyler. Yani seni vazgeçirmekti. Sen dedin ki çocuk Murat'tan olsa da olmasa da ben Murat'la evleneceğim. Bu biraz bir caydırıcıdır. Hani vazgeçersin. Ama hanımefendi çocuğunun Murat'tan olduğunu kanıtlarsa hüviyetini Murat'ın üstüne çıkartmak ister. Tabii ki o da haklı. Onun da kadın olarak hakları var. Ona da bir şey demiyorum. Burada her iki tarafta haklı. Kimin haklı olduğunu zaman gösterecek. Kanıtlandığında. Esef Bey'in ve Sevim Hanım'ın istediği tek şey bu. Esef Bey diyor ki bu çocuk senden değilse ben geleceğim orada nikahı kendim yapacağım. Bunu siz de duydunuz. Dün de söyledi. Servet Hanımcığım,
Efendim.
sizin kızınızla Murat resmi nikahla mı evliydi?
Hayır, işe girdikten sonra resmi nikah yapılacaktı.
He. Önce dini nikah mı kıydınız?
Ondan sonra işe girdirdiler, kaçtı. Evet, dini nikahlıydı.
dini yabaş, tövbe.
Babası biliyor, annesi biliyor.
Biliyor, evlerinde kaldı oralarda.
Tamam, sakin sakin konuş. Biz nerede din nikah kıydık de sor.
Buraya geldi. Beraber geldiler kızımla. Bana para gönder dediler. Ben parayı nereden alayım dedim. Benim yol param var. Murat beni göndermiyor. Tek yalnız ikimiz bir geleceğiz. Geldiler, ev tuttuk yavrum. Ondan sonra da evi tuttuktan sonra kontratı da kendinin üstüne biz atmışık kontratı, evin kontratının şeyini, kağıdını.
Ha, kayıp mı oldu kontrat?
Ondan sonra benim kızım hamile kaldı. Benim kızımı sokakta bıraktı. Ben evime geri taşıdım.
Anlat anlat.
Kızımı doğuma götürdüm. Erken doğum yaptı benim kızım. Çocuğum yoğun bakımda yattı yavrum. Sonra halasının oğlu geldi bir tane oğlanla. Çocuğun kimliği çıkana kadar beklediler burada hastanede. Benim kızımın tansiyonu yükseldi. Biraz fazla yattık. Yattıktan sonra çıktık. Biz gittik sağlık ocağına, sağlık ocağında olay çıkarttım ben. Çocuğun babasının adı olacak dedim, soyadı olacak dedim. Dedi ki halasının oğlu olmayacak, yaptırmayacağım dedi.
Demek ki çocuk ondan.
Ya bunu bu adamın üstüne olacak çocuk dedi.
Servet Hanımcığım.
Nüfusa gittik, nüfusta kavga ettik. Efendim.
Servet Hanım, Havva Nur diyor ki demek ki çocuk Murat'tan değil o dediğiniz kişiden.
Kuzeninden. Bunun kuzeni o dediği kişi.
Hayır, yalan söylüyor.
Onun yanına da gitmiş o kadın.
Yalan söylüyor.
Onun yanına da gitmiş.
Yalan söylüyor. Gitmedi benim kızım oralara. Doğum yapmış kız nereye gidecek? Hamile kız. Ben öyle disiplinliyim, gidemez kızım.
Doğum yapmadan önce. Ben haberlerini aldım, merak etmeyin siz.
Hayır. Hayır.
Sorularını da sor.
Buraya ev tutulduktan sonra benim kızım hamile
Çocuk kaç yaşında de.
Bundan sonra zaten ona kaçmış.
kaldı.
Bir daha sor yavrum.
Yalan söyleme kız. Sus.
Ne yalan söyleyeceğim kız?
Seda Hanım başka
Kendine bak.
Havanur da.
Sen kendine bak, canlıda söylediklerini açıklattırma burada bana bak. Siz saygılı olduğunuzdan canlı yayında Star TV'ye çıkacağız, meşhur olacağız diyorsunuz değil mi?
Ondan sonra benim kızım çıktı. Çıktıktan sonra meşhur siz oluyorsunuz kızım 7 aydan beri.
Servet Hanım.
Size bu kadar şey çıkarıyorsunuz.
Bir saniye bir şey soracağım.
Koskocaman kadınım ben.
Bir şey Seda abla, ben bir şey soracağım. Şimdi Servet Hanım diyor ya, yok o değil.
Güzel sakin konuşun. Servet Hanım'la sakin sakin konuşun.
Yok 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 yok. Ben hiç kendimi kasmayacağım. Şimdi Servet Hanım, ben size bir şey soracağım. İmam nikahını nerede kıydık acaba?
Annenin evinde kıydın, ablanın evinde kıydın.
Nerede?
Annenin evinde diyor.
Babamı hemen Kemal Bey bir hatta alır mıyız?
Karaman'da.
Rica ediyorum. Arayın bir, hemen arayın. Bir saniye.
Tamam.
Sen bilin oğlum, senden düşmandı anan, bacıların, enişten konuşmuyordu.
Bir saniye kıyan bana Karaman'da bütün imamları toplarım.
Evinde kaldın. Sonra da benim kızımı göndermedin, sen dedin ki ben de geleceğim dedin,
Bana imam nikahı kıyan hocayı bir bana bir bulsunlar ya.
Tamam, tek tek.
tek göndermem dedin.
Durun bir dinleyelim. Servet Hanım.
Sonra, evet buyurun.
Servet Hanımcığım, torununuz şu anda kaç yaşında?
Efendim.
Belli değil ki çocuğun yaşı.
2-2,5 yaşında kızım.
2-2,5 yaşında.
Seçim zamanı buradaydı Murat. Seçim zamanı buradaydı Murat.
Orada mıydı?
Hangi seçim zamanı?
Evet.
Hangi?
Herkes onun bakıyor, kız arıyor dediler.
Ya ben tamam oradaydım zaten. Ben onu inkar etmiyorum zaten.
Onu nereden buldun dediler bana.
Ben oraya gittim.
Servet Hanımcığım. Servet Hanım. Servet Hanım,
Çıkacak ortaya, çıkacak, merak etme.
Murat kızınızla beraber olduğunu inkar etmiyor. Diyor ki benim böyle bir beraberliğim vardı.
Evet, çocuk da kendinden Seda Hanım.
İşte bu çocuktan haberim yok benim diyor.
Bu kadar nasıl eminsiniz?
Hayır, yalan söylüyor. Benim kızım doğum yaptı. Kimliği çıkacak zamanı halasının oğlu geldi, yokladı kızımı. Zornak kimlik çıkana kadar burada 3 gün arabanın içinde yattı halasının oğlu.
Bundan benim peki haberim var mı?
Murat,
Senin halanın oğlu mu?
ben sağlık ocağında
He?
Bunun kuzeni işte.
olay çıkarttım.
Benim kuzenim mi?
Gitmiş mi oraya?
Nüfus dairesinde çocuğu olay çıkardım.
Bilmiyorum abla, gitmiştir azar. Benim haberim yok ki.
Babasının adı verilecek dedim. Sonra kabul etmediler. Çocuk annesinin üstüne oldu kızım. Annesinin üstüne olduktan sonra çocuk kayboldu ortadan.
Kuzeni mi?
Çocuk nüfusta kayboldu. Nüfus kağıdı yok.
Aa.
Nüfus kağıdı elimizde, annesinin üstüne olduğu için illa bir baba adı vereceğiniz kim olursa olsun dediler.
Tamam.
Ben de rastgeleni istemiyorum dedim. Olursa babasının adı dedim. Sonra o gelen adam istemedi. Onlarla da kavga ettim ben.
Tamam.
Sonra kızımı istemeye geldiler. Verdim.
Tamam.
Verdikten sonra çocuğu oldu.
Tamam.
Çocuk nüfusa gittiydi kimlik çıkartmaya. Annesiyle çocuk ortada kayıp.
Nasıl ya?
Berkcan yok.
Annesi nasıl kayıp oluyor?
Bir şey...
Nüfusta.
Servet Hanımcığım.
Sonra nüfusta demiş ki müdür, dedi ki müdür, oğlum şu çocuğu da üstüne al da kurtar dedi.
Servet Hanımcığım.
İlla bir baba adı olacak dedi. Bunu vermiyorlar babasının adını dedi.